Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Enver Onur Akıncı. Bugün sizlere çok güzel bir ürünü tanıtmak istiyorum. Bu video tamamen bununla alakalı olacak. Peki nasıl bir ürün veya neyle alakalı derseniz hemen şöyle yavaşça aşağı doğru iniyorum. Bisikletle alakalı arkadaşlar. Bisiklet üzerindeki bir ekipmanla alakalı bir tanıtım videosu olacak. Bisiklet severler hepiniz bu videoya. Hadi bakalım başlayalım. Evet millet, bildiğiniz üzere bisiklet severlerin çoğu, yani sizler, yani aslında hepimiz bisiklet üzerinde küçük çantalar kullanmayı çok seviyoruz. Hele telefon koyabildiğimiz, içerisine power bank, telefon, işte anahtarlık, cüzdan gibi birçok şeye sığdırabildiğimiz çantalara bayılıyoruz. Ben de uzun zamandan beri X firması, aslında hepinizin bildiği bir firma, bu çantayı kullanıyordum arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere. Şöyle göstereyim. Beni rahatsız ettiği bazı konular vardı. Bundan dolayı artık bu çantayı kullanmama kararı aldım. Sebebi ne? Çok basit. Arkadaşlar kadronun yüzeyi, bisikletin üst kadronun kısmı arkadaşlar direkt buraya oturmuyor. Ve burası çok geniş ve yumuşak bir yer. Buradaki cırt cırtları da zamanla aşındığı için artık yerinde durmuyor. Yani çanta kadronun üzerinde olduğu zaman kendiliğinden ya sağa yatıyor ya sola yatıyor ya çok böyle dengesiz duruyor ve bu benim sürüşümü de engelliyor aslında, dikkatimi dağıtıyor ve o anki performansımı gerçekten etkilediğini düşünüyorum. Bu sebeple artık bu çantaya goodbye diyoruz. Şimdi Amazon üzerinden Almanya'dan gelen sizlere bu çantamı tanıtmak istiyorum. Öncelikle bahsetmek isterim ki içerisinde küçük bir fileli bir cep, arkasında gene büyük bir cep, bayağı bir derin aslında. Şöyle gösterebilirsem inşallah böyle videoda güzel çıkıyordur ama evet, şöyle ışık vurduğu zaman daha da anlaşılır oluyor. Çantanın büyüklüğü bir, benim elimde büyüktür arkadaşlar bu arada. Gerçekten büyük. Geniş bir çanta. Direkt telefon tutma yeri bu şekilde. Ve burada görmüş olduğunuz üzere bir yağmur perdesi var arkadaşlar. Yağmurda veya rüzgarda sürüyorsanız telefonunuzun direkt ekran kısmı olabildiğince korunaklı olması adına, aslında sadece yağmur da değil, örnek veriyorum arazide kullanıyorsunuz, önünüzdeki arkadaşınızdan bir taş geldi. Direkt ekran kısmına gelmiyor, burası zarar görmüyor ve bu öndeki cephe kısmına çarpıp o gelecek olan herhangi bir cismi engellemiş oluyor. Peki yüzeyinden bahsetmek gerekirse yüzey kalitesi nasıl? Gerçekten çok hoşuma gitti. Çok sık dokunmuş ve fermuar kısmında bile su geçirmemesi adına güzel bir dikim var. Onu da hemen şöyle göstereyim.
Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Zaten su geçirmez olduğunu biliyor olmalısınız. Evet arkadaşlar, bu su geçirmez bir ürün. Montajı nasıl? Yani bu çantayı asıl almamın sebebi, evet arkadaşlar şimdi geliyoruz. Kızak sistemli. Diğeri karşılıklı cırt cırtlı bir ip vasıtasıyla çantayı sabitliyordunuz. Aslında sabitleyemiyordunuz. Ama bunda arkadaşlar bir mekanizmasını bisikletin kadrosuna monte ediyorsunuz. Ve bunu da kızak şeklinde hemen geçiriyorsunuz ve sabit bir şekilde duruyor. En çok hoşuma giden ve alma sebebim arkadaşlar bu. Yani çantanın sabit kalması. Bisikletin üzerinde nasıl duruyor? Bir de ona bakalım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bisikletin kadrosunun üzerinde bir kızak parçası var. İki tane şu şekilde büyük. Aslında hafif yumuşak ama gene sert. Hani böyle sağa sola oynamayacak şekilde halatları mevcut. Ve buradan direkt arkadaşlar sıkıyorsunuz burayı ve oynamıyor. Yani bisiklet oynuyor, yuvası oynamıyor. Direkt bu kızağı, şu kızak kısmı, çantanın kızak kısmını direkt buradan şimdi geçireceğiz. Ve oturdu. Şöyle baktığımız zaman gerçekten çok şık ve güzel duruyor. Dediğim gibi sabit kalıyor olması çok çok güzel. Güzel bir avantaj. Ve görüntüsü de bu şekilde arkadaşlar. Kargo elime ulaştığında direkt çantanın içerisinde bir pet koymuşlar. Hani gerek olursa diye, kadronun üzerinde çanta kaymasın diye büyük ihtimal. Ama hiç ihtiyaç duymadım. Onun dışında bir tane alem var. Göstermiş olduğum daha deminki halatları, klipsleri sıkabilmeniz adına. Bir de yedek bir tane daha kelepçe koymuşlar. Klips koymuşlar arkadaşlar. Bunu da yedek olarak saklayabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi kılıfı var. Toz kılıfı mı dersiniz, yağmur kılıfı mı dersiniz, rüzgar kılıfı mı dersiniz bilemem ama yağmur ve rüzgara karşı dayanıklı bir bu şekilde bir kılıfı var. Bunu da çok rahatlıkla şöyle üzerine takabiliyorsunuz.
Çok rahatlıkla çıkartabiliyorsunuz. İsterseniz hemen şu iç kısmına rahatlıkla koyabiliyorsunuz. Ürünü nasıl buldunuz? Lütfen yorumlara yazın. Ben gayet memnun kaldım. Umarım sizler de memnun olursunuz. Linkini hemen açıklamalar kısmına bırakıyorum. Hepinize bol pedallı günler. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.